Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemi gerçekten de çok karışık. Bir anda her şey tersine döndü. Rüzgar tersine döndü. Açıkçası şöyle söyleyebiliriz. Hani derler ya, sert bir rüzgar gemiyi alabora etti. İşte öyle bir nokta var. Genel kurul sert bir şekilde çıkış yaptı ve Burak Elmas'ı bir anlamda ibra etmeyerek senin sürecin bitti dedi. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi o süreçten biraz bahsedeceğim ama daha önemlisi bu sürece bağlı olarak pek çok konu ortaya çıktı. Mesela ön anlaşması yapılan transferler ne olacak? O isimleri sizlerle paylaşacağım. Mesela devam etmesi gereken bazı oyuncuların durumları ne olacak? Hangi oyuncuların satılması gerekecek? Çünkü anlaşıldı ki bütçe gerçekten buna müsait değil şu anda. Bunun ötesinde pek çok soru işareti var. 3 önemli isim var ki onlar ne olacak? O isimler de şoke oldu çünkü. Bütün bu gelişmeler Galatasaray'da yeni bir sürecin başladığının ifadesi. Önce bir seçim sürecine döneceğim. Sonrasında da diğer bütün konuları açmaya çalışacağım. Çünkü işte Cicaldau'nun, Victor Nelsson'un ödemeleri var. O ödemeler ne olacak? Dönen oyuncular ne olacak? Ön anlaşma yapılan ki bir tanesiyle çok yakın bir süreç oluşmuştu. Artık oldu denilen oyuncu şimdi bir başka kulübe gitmek üzere. Bütün bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şu seçim sürecinden bahsedelim. İşte 12,5 saat gibi önemli bir süreç. 55 konuşmacı, 23.30'a kadar konuştu bu 55 konuşmacı ve seçime çok sayıda ismin katılmış olması da aslında bir şekilde işaretti. Burak Elmas bu işareti alması gerekiyordu. Şu manada söylüyorum, bu sürecin Burak Elmas'ın ibra olmayacağını gösteren bir süreç olduğunu anlaması lazımdı. Ve şimdi şöyle söyleyelim, o rakamları da söyleyeyim. Mali yönden zaten genelde sıkıntı olmuyor. Mali yönden ibra edildi. 718'e 638 ile idari yönden 566 ibra, 801 ibrasızlık, bayağı ciddi bir farkla da ibra edilmedi ve böylece Galatasaray tarihinde Adnan Polat'tan sonra Mustafa Cengiz 3. kişi olarak da ibra edilmeyen Burak Elmas'ın ismi yazıldı. 6 aylık icraatı ibra edilmedi. Buna karşılık Mustafa Cengiz döneminin ibra edildiğini söyleyebiliriz. Tabii bu süreçten sonra ne olur diye sorular soranlar var. İbra edilmeyen başkan bir kere kesinlikle bir sonraki seçimde başkan ve yönetim yeniden aday olamıyor. Bir kere Burak Elmas'ın artık yolu kapandı. Bence artık Uzun bir süre, belki hani yıllar yıllar sonra olabilir ama uzun bir süre yolu kapandı diyebiliriz. Bu noktada genel kurul ne yapabilir? Dava açabilir ya da Burak Elmas dava açabilir. Ama Burak Elmas dava açmayacağını söylediği için 30 gün içerisinde seçime gideceğini söyledi. Bu noktada da mahkeme yok. Mahkeme koridorlarında Galatasaray'ı konuşmayacağız, tartışmayacağız. Tamamen seçim sürecini önümüzdeki hafta toplanacağız. Seçim sürecini başlatacağız dedi. Bu da önemli bir nokta. Peki seçim süreci başlayacağına göre bir adaylık sürecinden de bahsetmemiz gerekiyor. Kimdir bu adaylar diye hemen tabii olağan şüpheliler ki en önemli nokta Fatih Terim isminden bahsedildi. Fatih Terim aday olur mu? Açıkçası bu hani çok konuşulan konulardan biri. Fatih Terim'in kongre içerisinde bir takım yakın olduğu kişiler ya da Fatih Terim'e yakın oy verecek kişiler var ama bir o kadar da karşı tarafta var. Keza aynı cümleleri ismi geçen Abdurrahim Albayrak için de konuşabilirim. Galatasaray'ın temsili açısından yeterli görmeyen çok sayıda ismin olduğunu söylüyoruz. Evet, fedakarca çalışıyor ama temsil noktasında sıkıntı olabilir diyor. Peki kimler var? Ünal Aysal'a yapılan teklif var. Şimdilik böyle bir şey yok demişti. Dursun Özbek yine en güçlü adaymış gibi görünüyor. Tabii Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu geçen dönem Burak Elmas'la yarışan adaylar olarak da karşımıza çıkacak adaylar. Şimdi bütün bunlar sonucunda evet adaylar çıktı. Fatih Terim, Abdurrahim Albayrak, başka adaylar da çıkacaktır muhtemelen. Orada bir sıkıntı yok. Ama önemli olan bütçesi olan bir adaya ihtiyaç var. Yani bütçe, kaynak üretecek bir adaya ihtiyaç var. Çünkü Galatasaray'ı bekleyen en büyük tehlike işte o kaynağın üretilmesi. Çünkü hem söylediğimiz gibi ödenecekler var, hem de yani bir takım ödemeler var süresi gelen. Mesela Mustafa Muhammed gibi, mesela Victor Nelsson gibi, işte Cicaldau, Morutan gibi ki burada elimizde bir not var, hemen onu paylaşmak isterim. Şöyle söylüyor Bekali, Morutan'ın menajeri, diyor ki FIFA'ya gidiyorum diyor. Belki de gitmiş bile olabilir. Çünkü ödemeler yapılmadı. Bu da bizim için çok ciddi bir handikap. Çünkü biz de ona göre planlamamızı yapıyoruz diyor ve ciddi manada sıkıntı olacak ki yeniden bir yapılanma sürecinden de bahsediyoruz. Bunun için de para lazım. Mustafa Muhammed için de para lazım. Cicaldau için de, Morutan için de, Victor Nelsson için de, hepsi için para lazım. O zaman demek ki Galatasaray ne yapacak? Bir satış süreci içerisine girecek. Şimdi bir kere şöyle bir liste var elimizde. O liste üzerinden bir konuşalım isterseniz.
Feghouli, Babel, Arda Turan, Fatih Öztürk, Semih Kaya, Pulgar, bu isimlerin gitme olasılıklarının zaten başta bu süreç öncesinde vardı. Öyle söyleyelim. Peña, Halil Dervişoğlu, Ömer Bayram da yine listeye eklenen isimlerdi. Peña konusunda şunu söyleyelim. Ben Xavi tarafından İspanyol basını kalacak, bizde kalacak, Barcelona'da oynayacak, hatta birinci kaleci olabilir diyor. Ama diğer taraftan da Burak Elmas'la Barcelona arasındaki ilişki nedeniyle bir yıl daha kiralanması söz konusuydu. Ama o işte askıya alındı diyebiliriz. İşte bu tür süreçlerden bahsediyorum. Bunlar çok çok önemli süreçler. Hemen devam edelim çünkü Galatasaray'ı bekleyen tehlikeler sadece bununla sınırlı değil. Bekleyen tehlikelerden iki tanesini söyleyeceğim. Birincisi Luyindama. El Tavon takımına gitmişti. 4,5 milyon euroluk satın alma opsiyonu vardı. Tamam, oh oynayacak, satın alınacak derken El Tavon küme düşme hattına geldi. Eğer küme düşerse Galatasaray'a geri dönecek. Luyindama da bir şekilde elinizde olan oyunculardan biri. Yine bir üçlü tehlike var ki bu gerçekten çok büyük. Şimdi bu üçlü tehlike kim? Onları sizlere paylaşayım. Hiç merakta bırakmayayım sizi. 1. Domenec Torrent. Ne olacak Domenec Torrent'e? 2. Luis Campos, başkanın danışmanı ve Sensibile, Pascal Sensibile. Bu üçlü ne olacak? Bakın bunlarla yapılan sözleşmelerin ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bu üçlünün ne tür bir sıkıntı oluşturacağını net olarak bilmiyoruz. Domenec Torrent'le uzun vadeli bir sözleşme yapıldığını biliyoruz. Şimdi gelen yönetim Domenec Torrent'le çalışmaya devam edecek mi? Bakın o kadar büyük bir sıkıntı ki Luis Campos hadi tamam çok teklif alıyor, olmadı buradan başka yere giderim diyebilir. Sensibile keza nasıl bir anlaşma yaptınız? Ciddi manada sıkıntılar var. Keza aynı şekilde bir başka önemli noktadan daha bahsedelim. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolarlık satın alma bedelini yatıracaksınız. Yatırmadığınız takdirde ki yatırıldı diyen var, yatırılmadı diyen var. Ben yatırılmadığına inananlardanım. Yani yanlışsa düzeltiriz. İşte o Mustafa Muhammed'e şimdi Bordeaux, Saint-Étienne ve Marsilya takımlarının talip olduğu bilgisi var. Peki yakın takipteler. Peki ne olacak? Siz yatırmazsanız Mustafa Muhammed de elini kolunu sallayarak gidecek ki bu da bir başka önemli sıkıntı olarak söyleyebileceğimiz noktalardan bir tanesi. Ve Galatasaray'ın anlaştığı bazı isimler vardı. Hemen notlarıma bakıyorum. Anlaştığı ve anlaşmak üzere oldu. Bunların içerisinde işte İrfan Can Eğribayat yakın takipteydi. Ama ben hani Okan Kocuk'un döneceğini, Muslera'nın olacağını düşünürsek ben buna uzak bir ihtimal olarak bakıyordum ama kamuoyunda böyle bir ilgiden bahsedilmişti. Şeka'dan bahsedelim. Lille'in oyuncusundan biliyorsunuz gündemdeydi. Ve özellikle Trabzonspor ve Fenerbahçe'nin de gündeminde olan Evren Eren Elmalı'ya bir yakın takip iletiyordu Galatasaray. Yakın takipteydi oyuncuyu. Kasımpaşa'nın sol bekine ki onun da 2025'e kadar sözleşmesi var. Şimdi artık ona da bir bütçe ayırmak gerekiyor. Onyekuru'nun mutsuz olduğu, dönmek istediği, Galatasaray'ın da bu dönme olayına sıcak baktığı söylenmişti. Sezon başında o 6 numarada ciddi bir sıkıntımız var dendiğinde gündeme gelen Muhammed Elneny ismi vardı Arsenal'den. Onun da sözleşmesi bitiyor. Tam da böyle olgunlaştırılmak üzere olan bir nokta tekrar askıya alınmış oldu ve belki de en önemli konulardan bir tanesi çok ciddi bir rakibinize kaptıracağınız oyuncu Beka Beka, Lokomotiv Moskova'nın oyuncusu, 20 yaşındaki oyuncusu, hatta menajeri İstanbul'a çağrıldı, konuşmalar yapıldı. Ama şimdi o oyuncu da Başakşehir'in yolunu tutuyor gibi görünüyor. Bütün bunlara baktığımızda Galatasaray'daki bu sürecin ne kadar olumsuzluklar barındırdığını da net bir şekilde görme durumumuz çıkıyor. Bu şartlar altında ne yapmanız lazım? Şimdi bazı ödemeleri yapabilmeniz için de oyuncu satmanız gerekiyor. Bir numaralı oyuncunuz Kerem. Artık Kerem için, Kerem Aktürkoğlu için Luis Campos'un dediği gibi 35 milyon euroyu bekleme ihtimaliniz yok. Artık 20-25 ne varsa onları bulacaksınız. Yani bulabiliyorsanız ki 15 milyon euroyu gördüğünü biliyoruz. 20'leri gördüğü zaman ki birçok takım var. Lyon var, Atletico Madrid var, Wolfsburg var, notlarıma bakıyorum. Arsenal var, Tottenham var. Bulduğunuz anda göndereceksiniz. Başka seçeneğiniz yok. Hatta bu da yetmez. Bir oyuncu daha göndereceksiniz. Bu Victor Nelsson olur, Marcao olur. Bir takım iddialar var. Rumen basının iddiası Cicaldau'nun İtalya'dan teklif aldığı doğrultusunda. O da olabilir ama netice itibariyle birilerini göndermek, hatta iki oyuncuyu göndermek zorundasınız gelen başkanın rahatlaması için. Ama bu durumda da transfer, söylediğim isimlerin transferlerini de Mayıs ayına kalacak kongre nedeniyle kaçırma durumunuz söz konusu. Açıkçası Galatasaray'ı hiç de sempatik olmayan bir süreç bekliyor. Hani bu demokratik yapıya itiraz ettiğim için değil, sadece Galatasaray'ın yaşayacağı önümüzdeki o sıkıntılı süreçten bahsetmek için bunları vurguluyorum. Galatasaray'ı zor günler, daha zor günler bekliyor. Şimdi seçim sonrasında şöyle söyleyelim, bir şekilde kaynak üretebilecek, bir bütçe üretebilecek başkana ihtiyaç var. Bakalım o başkan kim olacak? Galatasaray'la ilgili genel durumu sizlere özetlemeye çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada Galatasaray videolarına gerçekten çok ilgi gösteriyorsunuz.
Ama beğenileriniz de çok önemli. Galatasaray videolarını öne çıkarmamız için, YouTube onları öne çıkarmak için sizlerin beğenilerini dikkate alıyor. Eleştiri ve yorumlarınızı dikkate alıyor. Bu manada da destek olursanız bir kez daha teşekkürü borç biliriz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.